Herkese merhaba. Bazı köpekler o kadar harika ve güçlüdür ki size nasıl snowboard yapacağınızı öğretebilir, çamura saplanmış traktörünüzü çamurdan çekerek çıkarabilir ve hatta kablolar üzerinde bile yürüyebilir. Ve genelde birçok ülkede bütün bu inanılmaz şeyleri yapabilen köpek ırklarının beslenmesi yasaktır. Bugün dünyadaki en sinirli, en güçlü ve çoğu ülkede yasaklanmış olan köpek ırkından bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Amerikan Staffordshire Terrier'i, köpek dünyasındaki en kuvvetli ısırığa sahip köpeklerden biridir. Öyle ki tüm gününü bu lastiğe asılı bir şekilde geçirebilirler. Ancak bu köpek ırkının en etkileyici özelliğinin yüksek atlama ve 3,5 metre yüksekliğe tırmanma becerisi olduğu düşünülüyor. Bu becerileri sayesinde İsviçre'de, Danimarka'da, Portekiz'de, Almanya'da, Norveç'te, Bermuda'da ve birkaç Amerika Birleşik Devletleri şehrinde Amerikan Staffordshire Terrier'lerini beslemek yasak. Ayrıca Ukrayna'da, Rusya'da, Singapur'da, Romanya'da ya da İspanya'da bu hayvanı beslemek için özel izin almanız gerekiyor. İlirya çoban köpeği bir koyun sürüsüne ya da inatçı domuzlara bile çobanlık edebilecek harika bir köpek ırkıdır. Ancak bu hayvan aynı zamanda sizi bir ayıdan bile koruyabilir. İlirya çoban köpekleri ortalama 60 cm uzunluğundadır ve iki ayağının üzerinde durduklarında yetişkin bir insanın boyuna çıkabilirler. Ancak İlirya çoban köpekleri bazen normalden de büyük olabilirler. Bu durumda boyları 76 santimetreyi ve ağırlıkları da 90 kilogramı bulabilir. Bu hayvana tasma bağlamak yalnızca gösterişten ibarettir. Çünkü gördüğünüz gibi bu adam köpeğini zar zor durdurabiliyor. Öyle ki bu hayvanı yalnızca sağlam bir zincir zapt edebilir. Ayrıca bu köpeği bisikletinize bağlamayı ya da yanında herhangi bir araç sürmeyi aklınızdan bile geçirmeyin. İlirya çoban köpeğinin memleketi olan Kuzey Makedonya'da ve Sırbistan'da İlirya çoban köpeğinin gelmiş geçmiş en iyi bekçi köpeği olduğu düşünülüyor. Kimse bir çite tırmanıp çitin diğer tarafında böyle bir canlıyla karşılaşmak istemez. Eğer bir İlirya çoban köpeği sahiplenmek istiyorsanız o zaman Danimarka'da yaşamadığınıza emin olun. Çünkü Danimarka'da bu hayvanları beslemek yasak. Danimarka'da, Ukrayna'da ve Belarus'ta beslemesi yasak olan bir diğer köpekse Türk Kangalı. Kangallar diğer tüm köpeklerden daha güçlü ısırma kabiliyetine sahiptir. Öyle ki bu hayvanların bir ısırığının şiddeti santimetre başına 337 kilogramdır. Bu bir aslanın ısırık gücünden bile fazla. Kısacası kangallar kemikleri bir kraker gibi kolaylıkla çiğneyebilir. İşte bu yüzden bu köpek türü bir kaplana saldırmaktan bile çekinmiyor. Kangallar aynı zamanda çok uzun köpeklerdir ve boyları 1 metreyi bulabilir. Bir kangalı Labrador'la yan yana koyarsanız da işte böyle görünürler. Uzun bacakları kangalların saatte 50 kilometre hızla koşmasına ve 2 metrelik çitlerden çok kolay bir şekilde atlamalarına olanak sağlıyor. Eğer bu köpek koşmak isterse tasmasını tutmak neredeyse imkansızdır.
Game of Thrones'taki Ramsay karakterinin çok sevgili köpeğini hatırlıyor musunuz? Bu köpek ırkına Cane Corso deniyor. Cane Corso'ları Bermuda'da ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin 8 eyaletinde bulamazsınız. Çünkü buralarda bu köpeğin beslenmesi yasak. Cane Corso'lar ideal bekçi köpekleridir ve eğer yanlışlıkla bu hayvanlardan birinin bölgesine girerseniz bu adam gibi arabanın tepesine çıkmanız gerekebilir. Ancak tehlike geçtiğinde Cane Corso'lar hemen sizi takip etmeyi bırakırlar. Bu hayvanı sakin tutmak için yüksek çitlere ihtiyacınız olacaktır. Çünkü Cane Corso'lar arka ayaklarının üzerinde durduklarında boyları 1,5 metreyi bulur. Ancak bu köpekle ilgili en önemli şey kendisinden daha büyük olan düşmanlara bile hiç korkmadan saldırması ve yırtıcı hayvanları kovalaması. Ayrıca Cane Corso'lar güçlü çenelere sahiptir. Bu noktada Cane Corso'lar kangallardan pek de farksız değildir. Bu hayvanın çatıdan nasıl indiğine, ön bacakları üzerinde nasıl durduğuna ve hatta kabloların üzerinde nasıl yürüdüğüne bir bakın. Yalnızca Amerika Birleşik Devletleri Deniz Komandoları da dahil olmak üzere özel birliklerin favori köpeği Malinois köpeği bunları yapabilir. Bu köpekler kolay bir şekilde eğitilebildikleri için çok değerlidir. Ayrıca bu hayvanlar dişlerini de çok iyi kullanırlar. En önemlisi ise Belçika Malinois köpeklerinin kelimenin tam anlamıyla havanın efendisi olmasıdır. Bu köpek türü tam 7,5 metre yüksekliğe zıplayabilir. Bazı Belçika Malinois köpekleri o kadar havalıdır ki paraşütçü askerlerle birlikte uçaktan paraşütle atlarlar. Ancak Ukrayna'da, Romanya'da, Malezya'da ya da Bermuda'da Belçika Malinois köpeğine sahip olabilmek için özel izin almanız gerekiyor. İsviçre'de hiçbir zaman bendokları göremezsiniz. Çünkü burada bu hayvanları beslemek yasak ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bazı şehirlerde, İrlanda'da, Almanya'da, Romanya'da ve Belarus'ta bendok beslemek için bir psikiyatrist tarafından muayene edilmeniz gerekiyor. Olay şu ki bendokların ömrü boyunca yalnızca bir sahibi olur ve bu sahibin sürekli olarak dominant olduğunu ve lider olduğunu hatırlatması gerekir. Bendoklar aynı zamanda inanılmaz derecede kindardır ve aşağılandıklarında bunu asla unutmazlar. Bu yüzden bu agresif köpeği eğitme işini profesyonellere bırakmak ve erken yaşlarda eğitmek en iyisidir. Aksi takdirde bu hayvanın davranışlarının nasıl olacağını asla kestiremezsiniz. Bendokların bir ısırığının şiddeti santimetre başına 331 kilogramdır ve bu ırk köpekler arasında en güçlü ısırığa sahip ikinci köpek ırkıdır. Yani bu köpek ilgisini kaybedene kadar ağzında tuttuğu şeyi almak mümkün değildir.
Rottweiler'lar insanlara en çok saldıran ikinci köpek ırkıdır. 10 köpek saldırısından biri bu 60 kilogramlık köpekler tarafından gerçekleştiriliyor. Olay şu ki Rottweiler'lar aniden öfke patlaması yaşarlar ve bu sırada bir boğaya, hatta bir ayıya bile saldırabilirler. Araba lastiğiyle oyuncak gibi oynayan bir köpek için bu hiçbir şey. Yine de uzmanlar Rottweiler'ların iş köpeği olmak için ideal olduğunu söylüyor. Ancak yalnızca profesyoneller bu köpeklerle başa çıkabilir. Bermuda'da, Ekvador'da ve New York'ta dahil olmak üzere birkaç Amerika Birleşik Devletleri şehrinde bu köpek ırkını beslemek yasaktır. Ve birçok Avrupa ülkesinde Rottweiler beslemek için özel izin almanız gerekiyor. Eğer Michigan'a ya da Wisconsin'a taşınmayı planlıyorsanız o zaman Rhodesian Ridgeback ırkı köpeğiniz olmadığından emin olun. İrlanda'da, Ukrayna'da ve Bermuda'da bu köpek ırkını beslemek için özel izinlerinizin olması gerekiyor. Tüm bunların sebebi Rhodesian'ların yaban domuzlarının ve hatta yetişkin aslanların bile üzerlerine atlayacak kadar agresif olması. Rhodesian Ridgeback'ler koşmaya bayılırlar ve çok dayanıklıdırlar. Öyle ki bu köpek her an ayağa kalkıp saatte 48 km hızla koşmaya başlayabilir. Ancak en ilginç olan şey bu köpek ırkının avına ulaşabilmek için ağaca bile çıkabiliyor olması. Bu köpek ırkı yalnızca deneyimli kişilerin bakabileceği bir ırk. Çünkü Rhodesian Ridgeback'ler her an komutlarınızı dinlemeyi reddedebilir. Alabay ya da Orta Asya çoban köpeği gezegendeki en büyük köpeklerden biridir. Bu köpek daha 6 aylıkken 80 cm uzunluğuna erişir ve bir yetişkin alabay arka ayakları üzerinde durduğunda 2 metre uzunluğuna çıkabilir. 1 yaşındaki bir alabay 70 kilogram ağırlığındadır. Ancak Buldozer isimli bu alabay tam 125 kilogram ağırlığında. Sanki ağzına kadar yemekle dolu bir buzdolabı gibi. Alabaylar o kadar güçlüdür ki 1150 kilogram ağırlığındaki bir arabayı bile çekebilirler. Yani siz bu köpekle yürümüyorsunuz. Bu köpek sizinle yürüyor. Alabaylar doğası gereği savaşçı ruhludur. Dolayısıyla devasa köpek dişlerini kullanarak bir kaplana saldırmaktan bile korkmazlar. Rusya'da, Ukrayna'da, Belarus'ta, İtalya'da ve Danimarka'da bu köpekleri beslemek tamamen yasaktır. Birkaç ülke Dogo Argentino ırkı üzerinde sıkı kurallar uyguluyor. Norveç'te, Danimarka'da, Malezya'da ve Bermuda'da ise bu köpek ırkını beslemek tamamen yasak. Ne de olsa Dogo Argentino dünyada pumalara saldırabilen tek köpek ırkı. Bu görüntülerde bir köpeğin yetişkin bir ineği alt ettiğini görüyoruz. Dogo Argentinolar da bunu rahatlıkla yapabilirler. Çünkü Dogo Argentinolar çeneleriyle bir kemiği rahatlıkla kırabilirler. Bu köpek aynı zamanda hızlı ve dayanıklıdır. Öyle ki Dogo Argentinolar saatte 40 km hızla koşabilirler. Bu köpek snowboard tahtasının üzerindeki bir ya da iki kişiyi çekerken bile hız kaybetmez. Dogo Argentinoların her gün harcaması gereken inanılmaz bir enerjisi var. Eğer bu enerjiyi atamazlarsa agresifleşebilirler. İşte bu yüzden bu köpeği sürekli olarak bahçede bırakmamanız gerekir.
Pitbull Terrier'ler insanlara en çok saldıran köpek ırkıdır. Yalnızca Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan köpek saldırılarının %34'ünü pitbull saldırıları oluşturuyor ve bu saldırıların %66'sı ölümle sonuçlanıyor. Pitbulllar doğası gereği agresif hayvanlardır. Öyle ki bu hayvanlar bir öküz tarafından tekmelenmekten bile korkmazlar. Pitbullların çeneleri kendi boyutlarına göre dünyadaki en güçlü çenelerden biri olarak değerlendiriliyor. Bu pitbull'un dişlerini bir bisiklet tekerleğine geçirdiğini ve tekerleğin bir kısmını kopardığını görebilirsiniz. Pitbulllar aynı zamanda gelişmiş kaslarıyla çok güçlü hayvanlardır. Öyle ki bu köpekler arabaları, kamyonetleri ve hatta traktörleri bile rahatlıkla çekebilirler. Sizce bu çitler sizi böyle bir köpekten korumaya yeter mi? Hayır. Çünkü pitbulllar tam 9 metre yüksekliğindeki duvara tırmanabilirler. Almanya ve Portekiz'de dahil olmak üzere dünyadaki 8 ülkede pitbull beslemek yasaktır. 53 ülkede ve 39 Amerika Birleşik Devletleri eyaletinde ise sıkı kurallar konularak bu köpeklerin insanlarla ilişki kurması engelleniyor.